Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün size matematiksel olarak aşırı güzel bir Lucian build'i göstereceğim ve bunu kesinlikle denemelisiniz. Hatta ben bunu da diğer arkadaşların arasında, işte Caitlyn'in, Draven'ın arasına çaktırmadan ittireceğim, sıkıştıracağım. Bu artık kanalımızın düzenli bir içeriği olsun. Ben çok beğendim. Eminim siz de beğeneceksiniz zaten. Olay ne? Olay şimdi biz Jinx'te bir seri başlatmıştık. Kule yiyicisi Jinx diye. Zaten ekrana da gelmiştir o. Takır takır kule alıyorduk. Omurga kıran falan kasıyorduk. Çok güzel. Bunu omurga kıranın pasifini okurken şey yazdığını gördük. Her 5. vuruş fazla vurmamızı sağlıyor. Lucian denilen karakterimiz 2-2 vuruyor. Yani sürekli 5 vuruş yapacak bu. 10 hit eşyaları alırsak, yani örnek Kraken, mahvolmuş, Karabalta gibi şeyler alıp omurga kıran alırsak Lucian çok tehlikeli bir hale gelebiliyor arkadaşlar. Biz de şu an bunu test edeceğiz ve takır takır kule yarayacağız Lucian'la. Top lane'de mid'de oynanabilir. Troll değildir bu, diğerleri gibi haberiniz olsun. Eğlence içeriği değildir. Zaten Lucian çok fazla oynandı solo lane'lerde. Bunu da gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz bu arada. Yani bu da sürekli kalkan kazanıyor ya. Gerçekten kesmesi sıkıntı olacak. Flashsız oynuyor ama hallederiz bakalım. E'yi de açtı ya şu an. Bir şeyler istiyor. Güzel. Peyta'yı patlat çık. Dora'nın kalkanı çok güçlü ya. E atmamı bekliyor bu arada kendi E'sini atmak için. Görev gitmesin diye flash'ı koyuyor, ilk kan önce alıyor. Tertemiz bu arada. Tertemiz. İlk item'dan mahvolmuş yapayım. Bu daha sağlıklı geldi gözüme. Hadi bunu alıverelim. Tipler atılıyor arkadaşlar. Totem bir şey. Totem. Ama yani. Kanka. Uyarmıştım bir de Sejuani. Uyarmıştım bir de Sejuani.
Uyardım lan seni demiş. Uyarmasam kızmayacağım lan.
Bir de E attığım yerden çok komik yakalandım arkadaşlar ya. Bu takas çok kötü oldu bu arada. Durun bakalım, halledeceğiz.
Oğlum o Ignite ne? Fark etmez. Zaten bait oynadık. Yöne de geldi. Skoru aldı. Güzel. Buraya hemen pushlayıp bir base'e gideceğim. Şöyle yapıp bir de ayakkabı tutalım üstümüzde. Ayakkabıyı da arkadaşlar şu an bakarsak ne yapsak? Attack speed mi yapsak? Olayımız saldırı hızıydı ya. Belki yaparız bu arada. İyi de bu nasıl bir char'dır ya? Neyse ki E'si yok. Hani uzaklaşacağız. Olaysız dağılacağız. Graves'e bari vurayım diye gidiyorum da. Bu ne abi? Armor alan char mı olur arkadaşlar? Şöyle büyüyü alayım. Burada hem bize artı hem Camille'e eksi yazar. Gayet güzeldi. Ignite'ını da aldık. Flash yok ki arkadaşlar. Ultimi hemen açtım. O da psikolojik olarak lan dedi. Bunun ultiyi kapatayım bari. Bunun üstüne uçayım artık. E'm de yok. Flash'ım da yok. Öleceğim dedi. Uçarken de birazcık dengeyi kaçırdı. Kulenin altına doğru uçtu. Yani bu Graves burada bug oldu. Gördük Sejuani onu dızlayamadı. Bu da bizde kalsaydı dünyamız arkadaşlar muhtemelen çok daha iyi bir halde olabilirdi. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar sizler de sponsorum Hesap.com.tr'den ucuz, hızlı ve güvenilir bir şekilde RP'lerinizi alabilirsiniz. Şöyle fiyatları hızlıca gösteriyorum. Adro ben West'te oynuyorum. Nereden alacağım diyorsanız o da buradan EU seçip West'ten de RP alabiliyorsunuz. Valorant, PUBG Mobile oynuyorsanız burada yine kodlar var. Size zaten her şey var arkadaşlar. Aynı zamanda bittikçe yenisini açmak üzere çekilişler yapıyorlar. Burada yayıncılar var, RP, VP kodları var. Bizim de çekilişimiz burada. Buna da katılabilirsiniz. Link yorumda, video devam ediyor. Şöyle bir şey yapan yalandan biz de bir eşit çıkabildik gibi bir şeyler oldu. Ama bu nereye gitti şu anda? Öyle bir sorunumuz var. Bu kayıp. İstiyoruz bunu değil mi? Siz de istiyorsunuz şu an, ben de istiyorum bunu. Grace de beni istiyor muhtemelen.
Geçmiş olsun Kemil dostum. Yani hiç kesemeyeceğiz sandım. Abi çok zormuş Kemil matchup'ı ya. Lucian bile olsan gerçekten o kalkan alma muhabbeti çok can sıkıcı arkadaşlar. Oha, Grace geldi. Ace yok. Bozma beni, farmer'ı al kanka. Ha, base bastı o da kral. Uğraştırmıyor yani. Şimdi hemen Kraken arkadaşlar. Bu ilk sıfır vuracak gibi gelecek size en başta ama bak birden çok hasarımızı açacak. Şimdi Kraken devamını unuttum. Full push oynayacağım bu arada arkadaşlar. Artık takaslar böyle mahvolmuş bitti çünkü görüyorsunuz. Pickban'da da bana Lucian alma, Lucian alma yazan takım arkadaşlarıma selam olsun. Kule bize dönmesin diye arkadaşlar W ters atıp pasif çalıştırdım. Base atamaz. O da farkında base atamayacağını. Dive yiyeceğini de farkında şu an. Çaresizce bekliyor. Şu an dive geliyorum dedi. E'sini bir faillesin. Heh. Tamam. Can çal. Üf! Arkadaşlar o son üfleyen kimdi bilmiyorum ama çok teşekkür ederim. Yorumlarda bendim diye yazmayı unutmayın. Elinize sağlık. O son huf yaptınız oradan söndü yani. Tamam. Yeni wave, yeni biz. Şuraya da bir totem. Böcekler gidiyor. Grace 6 böcek yapacak. Hiç gözükmüyor. Bırak lan böcekleri. Gördünüz mü arkadaşlar? Hemen bak. Hemen böcekleri bıraktırttık. Şimdi takımımıza kazandıracağız bunu ve bir görev daha başarıyla tamamlanmış olacak. Bu ikisi alsın. Bu ikisi alsın. Tamam, biz görevimizi zaten fazlasıyla yaptık. Camille'e bir bakalım. Şunu bize alalım. Bu Atakan'ın bu çiçeklere vurmayı unutuyorlar ya. Fark ettiniz değil mi siz de arkadaşlar? Onu kimse almıyor yani. Niye almıyorsunuz ki? Yeni geldi ya, belki bilinirliği yoktur yani. Hani daha kafalara tam yerleşmemiştir. Ama siz sakın unutmayın. O Q2'yi bize vuramadığı sürece hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Onu da vurdurtmayacağız kendimize.
Bir rakip katledildi.
Bu sefer bırakacağım. Aa, dönmedi. Kendi bozdu. Tam son saniye W'm geliyordu. Onu atacaktım. Bada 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 bada. <laughs> Çok güçlü ya. Gerçekten çok güçlü. Ve ilk kule görevini hem ilk kanı hem ilk kuleyi bildiğim biz tamamlattık takıma. Bir de bana Lucian alma diyordunuz. Yazayım şöyle. Takıma da chat yapalım. Devam. Uzak görüşte alıyorum. Kraken de bitti şu an. 10 hit ikinci eşyamız da tamamlandı arkadaşlar. Şimdi omurga kıran yapacağım. Daha takım kule alamamış. Harika bir haber bu. Hepsini ben alacağım. Double tap'lerle. W atacağım tak tak. E atacağım tak tak. Q atacağım tak tak. E her 5 vuruşta bir omurga kıran çalışıyor. Saldırı hızım var. Harika bir şey olacak. İki tane kuleye Krakenli Camille. Evet. Devam. Tier 2 de aldık. Daha omurga kıranımız yok. Ona rağmen kuleleri yemeye başladık arkadaşlar. Şöyle şöyle alışverişlerimize başladık. Ayakkabıyı ne alacağız derseniz İonya da olabilir, saldırı hızı da olabilir. Ama gelişmişi gelecek bize. Gelişmişinin bu daha cezbedici ya sanki. Şöyle yapalım. Full saldırı dedik ya bir de. Kolay gelsin Grace kardeşim benim. Ne yapıyoruz burada? Yani şöyle bir ziyaret edelim. Grace ev ziyarete. Hoppa, ben seni görüyordum. Ama Camille mi de gelmiş? Camille şu anda Syndra'yla bir işbirliği içerisinde. Bunlar beni keser arkadaşlar. Camille ultisini yerim, ölürüm şu an. O yüzden buraya Seju Baba geldi şu an. Ama Q ulti basacak mı buraya artık? Haydi şunu ulti artık. Yedi mi lan yine? Yemedi. Kuleyi almak istiyorum şahsen. Alacağım. Yone'ye gitmişler çünkü. Yone oradan bir kule, ben buradan bir kule. Çok güzel anlaşma. 425 altın. Free'de asist W attığım için. Oğlum bizim killer çalınıyor şu anda burada. Harbi diyorum, bizim killer çalınıyor burada.
Bu ne lan, 22 vuruyor.
Oha, öldüm.
Atakan her çıktığında kendimi böyle bağırıyor buluyorum arkadaşlar. Ben sevdim galiba bu Atakan'ı. Hoppa dodge. Kuleye çok vuracak arkadaşlar. Hazır mısınız şimdi? Bak 5 oldu. Tak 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 tak. Tak tak. Lucian da artık kule yiyicisi oldu. Bir wave bile değil. Daha azıyla kule açmayı başardık. Bir de emotumuz. Nasıl ama? Çok saçma bir şey değil mi bu? Bu geldi mesela. Tak bak tak tak. E'yi koydun. Tak W'ları koydun. Sürekli omurga kıran. Gayet güzel. Karabalta bitti bizim yalanda. 30 gold kalmış. Hemen bu wave'i alalım. Ve tank gibiyiz. 3K canımız var. Seraphine dayan koçum. Kesemediler he. FF attılar. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün üst koridorda matematiksel açıdan çok mantıklı bir build yapacağım. Ne kadar hani doğru bilmiyorum ama çok çok mantıklı ve çok güzel olacağına eminim. Doktor Mundo abiyi şöyle döverek pot içtim ama flash'ın yok senin deli. Yani çok hızlı bir görev yapımı bu. Speedrun. <laughs> Bu ne oğlum? İlkan geldi bile. Mundo'nun pasifini de hiçbir türlü arkadaşlar bozamıyoruz tabii. Lucian'ız zaten. Arda gank'ini de bozar anca. Ama da gerek yok. Şimdi Arda'ya değil yani gank'e ihtiyacım yok anlamında söylemiştim. Çünkü şunu şöyle zaten kesebiliyorum. Anladın mı Arda? Gördü yani. Sen hazır buraya kadar geldin. Uygulamalı göstereyim dedim. İkinci kill'i de aldım. Arkadaşlar vallahi mikrofonu falan var yani. Tamamen bir sinir bozmak için konuşmuyor şu anda yani. Şey yapmayın onu. Abi iyi bakmıyorum Arda'ya.
Abone olun.
Abone olun dedi gitti.
Videoyu da beğenin.
Heh. Adam bunu Arda'ya da abone olun. Bak konuşmuyor çocuk. Küstü size abone olmadığınız için.
Çok ayıp abi.
Lütfen herkes
Sonuna kadar izleyip abone olmuyorlar.
nasıl bu Arda'nın kanalı hala 10.000 abone değil onu da anlamıyorum yani. Mutlaka mutlaka uğrayın. O da anlamıyor. Base'e gidiyorum ben de.
Anlamıyoruz abi. Gece biz 3'e kadar bunu düşünüyoruz.
Tabii tabii. 12'den sonra biz 3 saat bunu düşünme aktivitesi yapıyoruz. İlk item mahvolmuş oluyoruz.
Takımın yenmemesi de işimize gelir. Kulelerin hepsini biz açarız Omega Kran'la. O double tap'i bir vurabilseydim keşke de dünyamız çok daha güzel bir yer olsaydı. Vuramadık. Lane'de çok gitmek istemiyorum ama itince de kulenin altında bunu güzel dövüyoruz şimdi. Bu da bir gerçek arkadaşlar. Ki Kayn de erken oyunda bayağı teneke olduğu için bize gank atamıyor. Biz Lucian'ız. Lucian erken oyunda aşırı güçlü bir karakter. Ve bu yaptığımız şey troll değil. Çünkü Worlds'te bile Lucian kaç kere oynandı. Siz de oynayabilirsiniz yani. Şöyle rakibi de kesersiniz mesela üçüncü kez. Güzel oluyor ya bu iş. Ben bu işi beğendim. Dakika 4-0-3 gidiyor adam. Takımı sövüyordur kesin ona. İyi oyunlar. Aynen öyle. Gördük. Blue buff'ı aldık arkadaşlar. Bu arada görmeyen, duymayan kalmasın arkadaşlar. Biz Kerem'le beraber bu sene Misa Espor'a katıldık. Zaten ligi bilenler paylaşımlarda görmüştür. Misa'nın paylaşımlarında görmüştür. Sizlerle beraber lig maçlarını izleyeceğiz. Tam olarak bu videonun yayınlandığı gün ilk maçları izlemiş oluyoruz tahminimce. Ve lig her gün, her gün değil tövbe. Haftanın 3 günü lig olacak arkadaşlar ve Misa'nın da tabi maçları olacak. Biz de bunları Zero LoL'ün YouTube kanalından izleyeceğiz. Kerem'le beraber olacağız. Artık Zero'ya abone olmak için bir sebebiniz daha var. LoL'ün ligini takip etmeniz için bir sebebiniz daha var. Biz de artık oradayız diyelim. Hayır. Ölmedi ya. Ölmedi ya. Oh.
Beyzi hoplatamadı.
Mundo'yu artık et yığını haline getirdik arkadaşlar. Kayn geliyor. Bir şey yapamadan geri gidecek. Gerçekten bir şey yapamadan geri gitti. Ardından dive.
Atalım.
Ultisi var. Ne kadar hızlı gördün mü? Delirdi Ghost bastı.
Evet. <chuckles>
Manyak. Okey. Öyle artık. Ha. Ah. Ah. Bota mı gitsin? Ah.
Ne yaşanıyor abi orada?
Ben bu videoyu herkes like atacak şu an. Arkadaşınıza gönderin. Durup duruyorken WhatsApp'tan bu dakikayı etiketleyip arkadaşlarınıza bu videoyu gönderin. Onlar da like atsın. Onlar da bir başka arkadaşına göndersin videoyu. Herkes şu an abi.
Tüm Türkiye'yi ileteceğiz.
Dur.
O kadar da değil zaten yani.
Bu adam da mı? O kadar da değil. Aynen. Kraken üstümde olsa görürdün Katarina seni sersem.
Çılgınsın be.
Koş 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 koş.
İçeri Daisy'yi yolladım.
Yolla yolla buraya, herkes yolla. Yani Lulu'da shutdown varmış. Jinx'te yokmuş arkadaşlar. Biz de o yüzden onu aldık artık. Karabalta da alacağız zaten. Önce bir omurga. Ben eşya alana kadar. Bunlar ölmüş. İzle baba. Bot TP. Görmüyor bot. Görmüyor Jinx. Görmüyor Jinx. Görmüyor Jinx. Hızlı geldim. Jinx görmüyor beni. Tak tak.
Ratatatatata.
Arda ejder gidiyor. Koş bir şey yap.
Hemen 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 hemen.
Demin atmadı mı ultisini? Bu da ne bok gibi bir karakter ya.
Adamlar da gerçi tüm killer katada da Jinx de fena değil.
İyi, şu an bir kata kayıp da bana geliyor kata. Aynen öyle. Gelişe bak.
Taklaya getirir miyiz ya?
Valla çok iyi olur biliyor musun? Zonya'sı da yok. Bada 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 bada.
Nice. Bunlar neyi pingliyor?
Onlar boş. Heh. Boş, bomboş.
İyi kaçtım. Daisy hala vuruyor. Helal.
Kane'e işaret attım.
Çalar mı?
Vurun Kane'e. Helal. Çık lan dışarı.
Allah ölüyor. Oğlum bizden başka bir şey beklemeyin oldu burası.
Oğlum daha ne yapalım lan harbiden? Daha ne yapalım tarzında bir LoL maçı gerçekten.
Gel abi deliği de keselim.
Bunu hallettik ya.
Bence yukarıdan kaçacak. Sen oradan kapat.
Bence kaçmayacak.
Ben yedim de sen kes.
Öl lan!
Hı, harbi ölmüyor ha çocuk. Doğup geliyorsun. İyi sen bayağı gol aldın.
Evet. Yok.
Yalnız cambarın bayağı yüksek.
Dalmıyor ki. Oğlum <laughs> cana bak harbiden.
Bunlar yine nerede neye öldü?
Ya koçum.
Kata burada bir de.
Gerçekten yani.
Bak.
Lan nasıl seriye bağlıyorsun? O bırak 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 adamı. Adamı bırak.
Sen Zaun falan mı alsın? Gerçi ben alayım ya.
Abi tövbeler olsun.
Oğlum daha ulti tuttu bu arada.
Tövbeler olsun. Ben nelere şahitlik ediyorum bu oyun.
Vlad falan da her şeyi kaçırdılar.
Benim gözler neler görüyor. Lan bu kaldı. Bunu unuttunuz.
Abi onu kessinler ya. Maşallah. Sar tablosu var ya büyük ihtimal sen hani bir de dört tane böyle küçük çubuk var.
<laughs> Muhtemelen. Muhtemelen. Geliyorum.
O var ultimiz de gitti.
Benim de gitti. Galiba ultilerimiz bitti. Bir de şu ruh slow atıyor bir de bak bak. Öldü bu.
Abi bunlar hiçbir katkısı yok ki. Eleman bombaladı bizi.
Bu yapacak hiçbir şey yok. GG. Ben diyor ki parti birleştir atarım arkadaşlar. Bu kadar da taşıyamazsınız yani. Öyle bir şey yok. Yani o kadar imkansız bir <laughs> takımı taşıyan bir build değil ama çok keyifli. Bence bakın.